Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar, bugünkü konumuz seçmelerde yapılan püf noktalar. Bunun hakkında size bilgiler vereceğim. Birkaç hafta bu konular üstünde durmak istiyorum. Çünkü seçmeler başladı. Bir iki ay sonra başlayan takımlar olacak. Şu anda yapılan takımlar da var. Bu konulara dikkat etmenizi istiyorum. Videolarımı izleyip dikkatli şekilde bunu sahaya yansıtmanızı istiyorum. Çünkü bu hayatınızı etkileyen videolar, konular olsun, seçmelerde yapılan konular olduğu için sizin için önemli konular. Arkadaşlar, şimdi seçmeye gittiğiniz takımı önce bir araştırmanızı istiyorum. Takımın durumu, takımın nereden geldiği, takım ne zaman şampiyon olmuş, takım bu hangi transferler yapmış, kimler var, kimler yok. Bunları biraz araştırıp seçmelere giderseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü takım hakkında bilgi edinmek yararınıza olur. Seçmelerdeki püf noktalara geçelim. Şimdi seçmelerdeki püf noktalara geçelim. Bunları madde madde ben birkaç maddeyle size özetleyeceğim. Birinci madde diyelim. Seçmelerde öncelikle rahat olmanız lazım. Sahada çok rahat bir futbol sergilemek için önceliğimiz rahat olmak. Rahatlıktan kastım yani böyle lay lay lom değil. Sakin kalmak, top geldiğinde heyecan yapmamak. Yani bu açıdan rahat olmanızı istiyorum. Çünkü orada bir panik olduğu zaman o an kendinizi iyi hissetmediğiniz için sizin kendi yeteneğinizi ortaya kesinlikle çıkaramazsınız. Bu da sizin için olumsuz etkilenir. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi ikinci maddeye geçelim. İkinci maddede şöyle oynadığınız mevki fark etmiyor. Oynadığınız mevkinin görevlerini bilmeniz gerekiyor. Örneğin orta saha oynuyorsanız orta sahada o gün orta sahanın gerektiği şeyleri yapmanızı istiyorum. Yani orta saha takımı öne çıkarmak, Orta saha defans arasındaki ilişkiyi kurmak, topu öne taşımak, takımı rahatlatmak, top rakipteyken alan savunması yapmak, top kapmak. Yani bu görevleri yapmanız lazım. Orta sahadan örnek verdim. Sağ bek olsa sağ bekin görevleri. Şimdi dediğim gibi öncelikle kendi mevkinin görevini yapmanızı istiyorum. Orada mevkinin hangi görevleri taşıdığını, orada neler yapacağını, tek pasta tek. Yani burada dışarıdan izlendiği zaman bu çocuk ya da bu kişi bu mevkinin nasıl oynandığını biliyor hissetmeniz lazım. Bu çok önemli çünkü genelde dışarıdan gözlemler bu şekilde oluyor. Şimdi üçüncü maddeye şöyle bir örnek göstereceğim. Üçüncü madde, oraya siz kendinizi ispatlamaya gitmiyorsunuz. Yani buna çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü kendini ispatlamaya gittiğin zaman orada kişi, yani kişisel özellik bu ortaya çıkacak. Yani kendi menfaatin için oynayacaksın çünkü. Veya da pas vermeyeceksin, pas almayacaksın. Örneğin pas atacağın yerde pas vermeyip çalım atacaksın. Şut atılmayacak yerde şut atarsın. Bu kendi menfaatine kaçıyor. Yani burada futbolun gerektiği şeyleri yapmanızı istiyorum. Yani kendi yani benlikten çıkıp takım arkadaşlarına yardım olup futbolun dediğim gibi gerektiği şekilde oynamanızı istiyorum. Yani orada bencil olmayıp, çünkü mahalle takımına gelmiyorsunuz. Orada ciddi bir futbol görüşü, ciddi bir oyun görüşü lazım. Burada buna çok dikkat ediyorlar seçmelerde. Yani orada senin fiziğine değil de futbol zekana yani baktıkları için öncelik orada futbolun gerektiği gibi oynamanızı istiyorum. Daha çok göze çarpmanız için. Yani çoğu insan orada diyor ki ben gittim şuna çalım attım, uzaktan şöyle yaptım, böyle yaptım. Değil yani. Hatta bu konu hakkında, yani bu madde hakkında size bir örnek vereceğim. 2014-15'te ben seçmelere gittim.
Üçüncü lig seçmelerine gittim. Orada sadece 5 dakika oynadım. Sadece şunu yaptım. Defanstan doğru şekilde bir top aldım. Topun yönünü değiştirip uzun pas attım. Ondan sonra hoca beni çıkardı. Yani şunu bana dedi. Doğru şeyi yaptın. Futbolu biliyorsun. Zeka olarak bazı şeyleri gördük. Yani bu örnekle yola çıkarak siz de dediğim gibi doğru futbolun doğrusunu yapın yeter. Bu size artı bir puandır. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Dördüncü maddeye geçiyorum. Burada oyun içindeki arkadaşların arasındaki ilişki. Oyun içindeki olumlu konuşman, bu çok önemli. Şimdi sahada boş konuşmayıp susmak kadar kötü bir şey yok. Çünkü arkadaşın, öndeki arkadaşın, sağdaki, soldaki arkadaşın şimdi arkasını görmediği için onları sen yönlendirip sen kontrol etmek zorundasın. Arkandaki de seni kontrol etmek zorunda. Ya bu kim olursa olsun sağında solda tanıyıp tanımamak önemli değil. Çünkü futbolun dili yoktur. Orada olumlu bir şekilde geldi gitti. Top mu kaybetti işte sıkıntı yok, devam gibi şeyler. Arkadaşına yardımcı olmak bu konunun, bu maddenin özeti. Burada sinirimizi kontrol etmek, arkadaşımıza yardımcı olmak, her zaman olumlu konuşmak. Bu çok önemli. Şimdi bu karakter meselesine giriyor. Yani seçmelerde yetenek artı karakter, kişilik de çok önemli. Burada kişiliğinizin çok doğru, dürüst olması lazım. İstediğiniz kadar iyi futbolcu olun. Eğer orada örneğin 10 tane iyi hareket yaptınız futbola dair ama bir pozisyon oldu. Arkadaşına bağırdı, çağırdın, argo kelimeler kullandın. O bütün 10 artını o 10 eksiye dönüştürür. Bu madde çok önemli. Oradaki kişiliğiniz önemli. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Beşinci maddemize geçiyorum. Şimdi beşinci maddede oyun içindeki bazı olaylar var. Bunun hakkında size bilgiler vereceğim. Örneğin ben oynuyorum, top kaybettim. Şimdi top kaybettikten sonraki reaksiyonunuz çok önemli. Top kaybettikten sonra zaten hocaların dilinde top kaybettikten sonra futbol başlar. Genelde bu cümleyi kullanırlar. Topu kaybettin olabilir. Yani kalkıp topun peşinden koşman lazım. Topun peşinden Kovalaman lazım. Çünkü kaybettikten sonra topa baktığın zaman yani dışarıdan ciddi anlamda eksi puan alırsın. Buna çok dikkat ediyoruz. Her ne olursa olsun topu kaybettikten sonra topun peşinden kovalamamız lazım ve kendi top, yani arkadaşın da kaybedebilir. Hiçbir problem yok. Aynı şekilde onun kaybettiği topa, yani şöyle içinde şöyle olursa o kaybetti. Beni ilgilendirmez. Hayır, bu yanlış bir şey. Kim kaybederse, yani sağında solunda olsun, buna tepki göstermeden orada sen topu kovalayacaksın. Yani topun peşinden gideceksin. Buna da çok dikkat ediyoruz. Bu da çok önemli bir konu. Dışarıdan artı puan gerektirecek bir konu. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Seçmeler hakkında YouTube'da Instagram hesabım var. Orada bana yazabilirsiniz. Hepinizin mesajlarına dikkat alıyorum çünkü. Dediğim gibi size yardımcı olmak istiyorum. Bu konuda açık olabilirsiniz. İster YouTube'da yorum yapıp ister Instagram'da bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Seçmeler için de başarılar diliyorum. İnşallah istediğiniz yerler, istediğiniz takımlarda oynarsınız. Videolarımdaki bu önemli konuları sahaya yansıtmanızı istiyorum. Geleceğiniz için kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.